Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuzun ne olduğunu tahmin edin. Bir tane X Redmi Note on iki S iki yüz elli altı gigabayt sekiz artı sekiz RAM telefon inceleyeceğiz. Yani on altı gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt. Hemen kutu açılımını yapalım böyle. Hmm, şimdi ben olduğumu da size göstereceğim birazdan, inanmazsınız. Yani önce bir kutumuzu açalım, sonra hemen göstereceğim. Önce bakın şöyle kaydı. Redmi Note on iki S yüz sekiz megapiksel diyor. Android G doksan altı diye bir şeyler diyor işte, bakalım. Bakın ben de buradayım bu arada arkadaşlar. Uy, kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen açalım arkadaşlar. Ben bu paketi çok seviyorum abi ya. Şöyle bir çıkaracaksın. Şöyle. Telefonumuz şurada dursun be. Gıcır gıcır parlıyor. Bu eski telefonu da satıyorum arkadaşlar. Güzel ha, gıcır gıcır kokuyor. Şarjı da yetmiş dört oynamışlar ha bunda var ya ya. Hemen biraz daha şey bakalım. Buradan ne çıkacak? İnşallah kılıf çıkar var ya. Kılıfım da yoktu benim bir. Kılıfsız da kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Aha da kılıf çıktı. Vay vay vay. Bunu ben bu arada doğum günü hediyesi olarak aldı. Çok güzel bir kılıf çıktı arkadaşlar. Hemen böyle takalım, bir kılıfımızı yerleştirelim. Şöyle. otuz üç watt şarj desteği var ama altmış yedi watt bize şey verdiler. Takılmıyor. Neyse arkadaşlar, ben takıp geleyim. Evet, taktık arkadaşlar. Telefonun görünüşü böyle. Çok güzel bir telefon yani. Bunu kaç liraya aldım diyorsanız yirmi bin T L bir fiyat biçimi bana sundu. yirmi bin T L bir fiyat biçimde ben verdim. Tabii ki de vermez olur muyum? Ben Redmi'leri çok seviyorum mesela, bu on iki serisi. Note serisi zaten çok satılanlardan. Ben de <clears throat> hiç durur muyum? Araştırdım, buldum, aldım. Mis gibi. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese görüşürüz.